Kadavralar temizdi. Yedi yemek de öyle. Yani hepsi organik şeyler. Otopsi sırasında kullandıkları sıvıdan olmalı hocam. Etanol psikoaktif etkilere sahip olabilir. Yani Şişt, Eskişehir şu arkadaşa öncelikle oturmasını söyle. Tamam mı? Sonra da bir aptal olduğunu söyle. Haydi. Ona bir aptal olduğunu mu söyleyeceksin yoksa bana neden yanıldığımı mı söyleyeceksin? Hangisi? Sen bir aptalsın. Güzel. Acilde toksikolojik incelemesi yapılmamış. Kan alkol düzeyine bakılmamış. Sadece nöbet geçiren bir hastayı alacağımı mı düşündünüz? İyi de yani hocam... yok Yani Fransızcası. Yani idiot. Ne demek? Alık demek, aptal demek, zekaca, fazla gelişmemiş demek. Mork dosyalarında 2020'den kalma bir şey buldum. 48 yaşındaki bir adamın ölüm nedeni olarak zatüre geçiyor kayıtlarda. Ama otopsi raporlarındaki belirtilerle uyuşmuyor. Kafa karışıklığı, hafıza kaybı, depresyon. Deli dana! Kroş, Seryakop, çok fiyatlı. Hocam, seviyordu. bizim hastamız vejeteryen. Yani organik sebzelerle besleniyor sadece. Eskişehir. Bir kere daha söyler misin arkadaşa? Kadın adli tıpta otopsi teknikeri. Yani bol bol beyin dokusuyla temas ediyor. Eğer maktulde deli dana hastalığı varsa otopsideki küçük bir dikkatsizlik bulaşa yol açmış olabilir. Ki bu çok fiyakalı. Demin de dediğim gibi öyle değil mi? Test test hadi. Koşun gidin test edin. Ne yani? Çok fiyakalı diye 24 yaşında bir kadına beyin biyopsisi mi yapacağız? Hayır. Cevap fiyakalı olduğu için 48 yaşındaki ölü bir adama beyin biyopsisi yapmanızı istiyorum. Adam çoktan gömülmüş. Onu kazıp çıkaralım. Ben mahkeme emri olmadan hiçbir şey kazıp çıkarmam baştan söyleyeyim. Onu şimdi sadece bir cesedi çıkarıyormuşsunuz gibi düşünmeyin. Daha ziyade başkalarını gömülmekten kurtaracakmışsınız gibi düşünün. Hı? Kapito? Ben yokum. Eskişehir. Hadi biliyorsun ne yapacağını. Ya ben saat 6'da evde olmam lazım benim. Hah. Kalabalığım benim. Niye? Çünkü yenge kapının arkasında bekliyor elinde oklavayla. Saat altıyı bir dakika geçsin kafana yiyeceksin oklavayı. Biz senin gibi özel hayatımızı işimizin önünde tutmuyoruz. Uykumuzdan, özel hayatımızdan taviz verip işimizin peşine koşuyoruz. Sonra da ortalıkta geziniyorsun işinde gücündeymiş gibi. Ha bir de bebiş var. Bebiş. Ben ona üzülüyorum. Garibim küçücük çocuğun ne günahı var. Pantolonunda yuva bezmesi var. Hocam burada kameranız mı var? Tahmin ediyorum tahmin. Her gün yulaf ezmesi var pantolonunda. Dün de vardı, önceki gün de vardı. Yengeme söyle, azıcık da bebiş koya kendisi baksın. Senin işin gücün var sonuçta. Öyle değil mi? Ben bekar bir babayım. Bekar anne nerede? Hiç fikrim yok. kişi Bitti. Evet, tabii çıkacak. Aile her şeyden önce gelir. Yani mezar açmaya gidiyoruz inanamıyorum İnanamıyorum ben. Ben de. Akıl kârı iş değil. Korkacak bir şey yok ya. Heyecanlı olacak. Hem niyetimiz iyi belli. Tabi tabii. Çok heyecanlı. Defineyi bulmadan gelmiyorsunuz ona göre. Hocam yani ya böyle birileri bizi görürse, polis falan yakalarsa ne yapacağız? Polis yakalarsa siz beni tanımıyorsunuz, ben sizi tanımıyorum. Eğer beni karıştırırsanız tanımıyorum bunları, bunlar manyak derim çıkarım işin içinden ona göre. Karanlık çökmeden yapmayın bence, karanlıkta da daha iyi olur. Daha korkunç olur. Valla bizimle kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor. Eğleniyor. Bu adam normal olmadığını biliyorduk. Bunu göz alarak geldik. Allah Allah ya. Tabii bekara hatun boşamak kolay. Nasıl diploma yok. Kaybedeceğim bir şey yok. Riske alacağım bir şey yok. Paşam. Aslında bir şey değil mi? Bu erkek işi. Bence iş bölümü yapalım. Siz bize hazineye getirin. Biz de 13'te testleri halledelim. Oo. Peki bundan hocanın haberi olacak mı? Bu cinsiyetçi görev dağılımını ona nasıl açıklayacaksın? Ben onlarla gidiyorum ambar. Sen Hı? istersen hoca ile konuş, izin almaya çalış. Belki seni direkt eve gönderir. Ha? Belli mi olur? Ay şaka yapıyorum herhalde. Gerçekten inanmadınız değil mi bunu kaçıracağıma? <laughs> Benden kolay kolay kurtulamazsınız. Herkes gider, ben kalırım. Peki. Aha. Oldu. <laughs> İpek Hocam, merhaba. Hatırladınız mı? Ateş Hekimoğlu'nun yeni ekibinde çalışıyorum. Evet, cinsel taciz iddiaları ise insan kaynaklarına gidebilirsin. Mobbing ise tabipler odasına. Suç faaliyetleriyle ilgili ise doğrudan polis departmanına gidebilirsin. Eğer başka bir şey yoksa. Aslında ben bu gece klinikte fazladan yardıma ihtiyacımız var mı diye merak ediyordum. Yani bana yalakalık yaparak ateşe yaranamazsın. Anlıyorum. Ama hocanın klinik görevinden nefret ettiğini duydum. Eğer benim fazla mesai yapmak istediğim kulağına giderse belki elindeki dosyalardan birkaçını. Bence bu gece ateş ne istiyorsa sen onu yap tamam mı? Sonra da yarın bana gel. Ben sana fazladan istediğin kadar klinik görev verebilirim. Bu hastanedeki herkesin mi güven problemi var? Ateş'in sizden ne istediğini bilmiyorum. Gerçekten bilmek de istemiyorum. Ama eğer bir sorunun varsa ayrıl, istifa et. Çünkü inan bana sonra daha da kötüleşecek. Anladın mı? Hadi sıra kim neyse gelsin yeter artık. Ben de değil. Sen daha kazmadın ki. Ha? Sen zaten kazmadın. E ben cerrahım arkadaşlar ya. Düşünsenize yani. Şimdi bu ellerle kazma kürekle falan uğraştım ya. Ben mahvolurum ya. Eski şeyi kazsın. Ben niye kazmayayım? Aramızda doktor olmayan sensin. Hadi bakalım. Sus, sus, sus. Biri geliyor, biri geliyor. Durumda bizim kaçmamız gerekmiyor mu? Ne ben. Bence polisle kaçalım. Güvenlik görevlisiyse hallederiz. Ha. Hallederiz. bakmayın geç kaldım. Neredeydin? Kayboldum. Üç saat oldu kızım ya. Fena kayboldum. Ama size kahveyle poğaça getirdim. Ha o evet, zaman evet. tamam. Ha. Şu sütlü su var mı kahvelerin? Var. Eskişehir bana da bir tane alsın. Sağ ol abi. Biraz bana doğru kalsana sen. 13 sen buralıydın değil mi? Biz mezar kazıyoruz ama sen sohbete geldin herhalde. Evet ne var ne olmuş? Sen neden her şeyi saklıyorsun? Bunu sana soruyorum çünkü her şeyi saklıyorsun. Bence sende ciddi bir sorun var. Hmm. Endişeleniyorum. Hayır endişelenmiyorsun. Tamam peki ama korkuyorum. Sürekli böyle bir gizemli haller. Bence sen bunları bilerek yapıyorsun. Böyle gizemli davranarak hekim oğlunun dikkatini çekeceğini çok iyi biliyorsun. Evet buralıyım Amber. Ne? Bebeklenen an geldi. İşte bütün emeklerimiz bunun için ne? Oğlum yavaş. Ne oldu oğlum? Ayak bilekleri. Ne? Ne? Adamı ters gömmüşler. Yani Müslüman değil miymiş? Abi işte bu hayatta her şeyin bir nedeni var. Demek ki bu yüzden gelmişiz buraya. Mevzayı çevireceğiz. Ha. O zaman tamam. Biraz da şu tarafı kazalım. Çevirelim çıkaralım. Dur. Gel bu tarafa. Bari bir hayır yapalım ya. Ne yapalım? Şuradan da kazalım şimdi. Yani, al onu, dön buraya. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.